Tekno Gamers'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı, yani beyinsiz çay bardağı diyelim biz. Lipton akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Bir kelime tutuyorsun, o da bilmeye çalışıyor, yani herkes biliyordur.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Çay, evet çay var. Tuttum bu arada kelime çay. Babok üç üç üçüncü çekici e, video çekici çekişim.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Çok yani takılıyor ya. Öyle oldu ya da kalıyor. Düşün düşün sen düşün. Basacağın zaman benim yanında sen ve garip garip şeyler oluyor. Bak yine olacak. Heh, olmadı. Tamam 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 inşallah olmaz.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
İnşallah olmaz, inşallah olmaz. Şimdi çay büyür, evet. Çay büyür yani. Büyür, kurutulur, sonra içilir.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Abisi bastım abisi beni sinir etme.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Tamam mı? Tabiatsız, ahlaksız. Şimdi çayın gözleri olmaz. Hayır. Çay vücudun parçası değildir. Yani biraz da mantıklı olalım.
Sen düşün düşün, otur otur.
Biraz mantıklı olalım.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır.
Hmm, bu şey yenebilir mi?
Hmm. Çay yok, hayır, çay içilir, yenmez.
Parayla alınabilir mi?
Evet, çay parayla alınır. Yani yetişip bitirmeyenler parayla alır. Tohumunu da parayla almıyor muyuz?
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen
Ee, evet, çay canlıdır. Evet. Her şey arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum.
basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ee, videolar şimdi e, benim bilgisayarım kötü herhalde, anlamıyorum.
Bastı mı?
Videolar uzun süre yükleniyor.
Ha, basmadım mı daha?
Ee, ondan dolayı ben bu videoları kesiyorum arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, böyle kesiyorum videoyu, durduruyorum. Öyle başladım, durduruyorum, öyle başladım. Çünkü öyle daha kolay oluyor. Şimdi çay hareket eder. Evet, çay hareket eder. Güneşe doğru hareket eder. Sen de bilmiyorum ya. Sen de daha sen bak çaysın ya. Kendin iyi bilirsin bak. Çaydan oluşmuş birisin ben şimdi. Hayır, ses çıkartmaz. Çay ses çıkartmaz. Hayır. Şimdi evet, çayın sapı var. onuncu sorudayız bu arada. Evet, var sapı. Var yani, var. Ee, yani. Ne desek ne desek. Ha, kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, on üç yaşındayım arkadaşlar.
Bu şey yıkanır mı?
Ee, evet. Yıkanır. Kirli, kirli, kirli içemez. Yani on üç yaşındayım.
Sen düşün düşün, otur otur.
Ortaokula gidiyorum.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Nerede yaşadım tabi söylesem ki ya. Wow, Antalya'da yaşıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar.
Hadi hadi arkadaş. Senden bir şey olamadı.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet, biter. Bu arada da e, Skyblock serverımıza gelenlere e, dediğim gibi O P set verdik.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bir kişi geldi herhalde.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Bana söyledi arkadaşlar, böyle etti. Bir kişi geldi, O P set verdik ona. Çok iyi bir set. Ee, yani yeniden almak istiyorsa on milyon para vermesi gerekiyor on M serverda. Hep açık olmayacak.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Hayır. Canım çekti lan. Ramazan Ramazan şimdi. Orta değilim aslında. Aslında yeni bir server daha kurmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur ya. Of.
Bir sorum daha var, bir sorum daha var. E, bu şey dekorasyon amaçlı kullanılabilir mi?
Söyle söyle. Hayır. Manyak mısın sen? Şimdi hediye olarak verilmez çay. Hayır. Benim bildiğim verilmez. Çay pişirilmez. Hayır. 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 Pişirilmez. Daha büyük bir şey parçası değil. Çay hayır değil, ilgisi yok.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
E, yani genellikle lezzetli çay. Evet biliyorum, bu arada çok az konuşuyorum.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Hmm. Yani genellikle
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
e, basmadım, anladım, basmadım, anladım, basmadım.
Ha, basmadı mı daha? Bu şey genellikle yeşil midir?
Aha biliyor. Evet. Genellikle.
Oha söylüyorum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ha. Oha ne ne kiraz ya. Hayır.
Ya, İstediğim sadece beş tane daha soru sorayım.
Bir şans daha vereceğiz.
Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Ha evet yap. Yap, yap. Ee, daha çok kalın mı?
Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Kalın. Hayır, ben olur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı
Hmm. Çay zombi şey çay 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 hayır. Evet, yani genellikle.
lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Hadi konsantre ol.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu?
Sert mi? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu arada o da annem geldi, ondan dolayı sesi geliyor olabilir arkadaşlar.
Bastı mı? Ha, basmadım.
Çayın kapağı yoktur. Hayır.
Mutluluk verir mi?
Hmm, çay insanlara mutluluk verir. Aynen ben.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyor galiba.
Ha, tamam. Ya tüm çay arkadaşlar.
Buldum.
Yapma.
Evet. Bak bakalım. Bu mu?
Oha. Hayır.
Ya?
Çayı bilemedi arkadaşlar.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şey?
Hayır.
Gerçekten çok azimliyim.
Sana bir şans yok. Hayır. Bu arada video kestim ondan dolayı. Hayır, hayır, hayır oynayacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kadar bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.